Evet.
Ama abla bu çok büyük bir parça.
Ne? Senin itiraz etme lüksün yok. Tamam mı? Ben senin ablanım değil mi? Sen sadece bana giymek istediğin sarıyı söyle.
Sari mi?
Evet.
İmkansız.
Ne demek imkansız? Tören yapıyoruz, parti değil. Törene böyle etekle gelecek halin yok herhalde.
Gelsem ne olur? Sen de etek giy.
Allah'ım. <laughs> Bırak dalga geçmeyi. Sen bugün birkaç tane sarı aldın değil mi? İstersen onlardan seç ya da ben getireyim.
Ee, hayır hayır, benim var işte.
Mayra ne oldu? Niye Rohit'in beğendiği kırmızı sarıyı giymedin?
Çünkü o gün Dhruv dedi ki Rudra'nın... Ee, e, yani Dhruv bunu beğenmişti o yüzden.
Olsun. Çok yakışmış sana. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Bir şey soracağım. Rohit'le ilgili kararından memnun musun Mayra? Mutlu olacak mısın?
<laughs> Mutlulukla bir ilgisi yok abla. Sadece biliyorum ki verdiğim çok doğru bir karar.
Aklınla mı verdin, kalbinle mi?
Ben hep duygusal biri oldum. Sonucuna bak. Gözyaşı, acı, sıkıntı. Kendimi yormamın ne anlamı var? Mantıklı düşündüğümde daha iyi anladım ki Rohit'le kalmam en doğrusu.
Ne demek bu? Rudra'ya karşı bir şey hissetmiyorsun, öyle mi?
Abla lütfen bana böyle bir soru sorma. Ben sana yalan söyleyemem bilirsin.
Söyleyemediğin yalanla nasıl yaşarsın? Bence kararını gözden geçir. Hala gecikmiş değilsin.
Hayır abla. Doğru kararı verdim. Rohit'le evlenmem benim için en doğrusu olacak. Çünkü... Çünkü Rudra beni hiçbir zaman sevmeyecek.
Ya sandığın gibi sana karşı boş değilse?
Ne? Ne? Yani sana öyle mi söyledi?
Hayır. Ama ben biliyorum.
Hayır abla. Ben sana söylüyorum. Rudra beni hiçbir zaman sevmeyecek. İnsan sadece bir kez aşık olur. Onun da tek aşkı...
Maitre hadi kızım, Mayra, hadi çabuk olun.
Tamam anne, geldik. Hadi sen git. Ben tepsiyi getiriyorum.
Dikkat et.
Ben sarı giymeye alışık değilim. Yani illaki takılacaktım değil mi?
Bunu giymişsin. Ama aldığın kırmızı değil miydi?
Şey, bir de bunu almıştım.
Vay canına Mayra, mavi sarı mi? Babamın en sevdiği renk.
Dua başladı, gidelim.
Hadi.
Hadi.
दिल की धड़कन सुनी।